Üsküdar Büro Gülköse grubu öncülerinden Filiz Tunç. Ocağımıza dökülen yemek kalıntıları yanmış olsa bile, kurumuş olsa bile sorun olmaktan çıkıyor arkadaşlar. Sadece bir iki dakika önce sıkmış olduğum yağ çözücüden sonra görüyorsunuz kendiliğinden akıyor yağlarımız arkadaşlar, kirler. Şimdi size temizlemesini göstereceğim. Kullanırken ürünlerimizi yeni sünger olmasına dikkat edelim. Özellikle ilk başladığımızda arkadaşlar kullanılmış kimyasallarla kullanılmış süngerlerimizi kullanmayalım. Kimyasallarla tepkimeye girmesini istemiyoruz. Ürünümüzün özelliğinin bozulmasını istemiyoruz arkadaşlar. Gördünüz arkadaşlar. Ocağımızı temizlemek bu kadar basit. Evet arkadaşlar, şimdi temiz bezimizle kurutuyoruz. Artık yanmış kirler sorun olmaktan çıkıyor arkadaşlar.